Bu lezzeti, Adıyaman bademini, Kahta'nın bademini, yerli bademi tattırmak için buradayız. Fuardan beklentilerimiz halkımızın bizi tanıması ve e, bizi sahiplenmesi, Adıyaman milleti olarak kendi halkını biraz daha sahip çıkması. Bu yönde beklentilerimiz bu şekilde. İşte halkımız bizi benimserse çok memnun oluruz. Hafta sonları biraz daha yoğunluk. Hafta içi e, biraz daha az oldu ama yine de güzel yani.
Satış.
Bizim amacımız satış değil. Bizimki yeni bir marka olduğumuz için tanıtım amaçlı. E, tanıtım amaçlı olduğumuz için yani önemli olan bizim için satış değil, markamızın Adıyaman halkına ve Adıyaman'daki çevre halklara tanınması.
İstanbul'dan katılıyoruz fuara. Adıyaman'a ilk defa geliyoruz.
Nasıl beklentileriniz oldu mu?
Beklentimiz e, tabii ki hem biz üretici olmamız hasebiyle hem ürünümüzü tanıtmak, hem e, Adıyaman'da hoşça bir hafta geçirmek. İlk defa geliyoruz Adıyaman'a. Gayet güzel ilimiz. E, fuarda gayet güzel geçiyor. İnşallah pazar günü akşam itibariyle sona erecek. Tüm Adıyamanlıları fuara bekliyoruz. Hem yöresel olsun, tüm yörelerden e, katılımcılarımız, türlü türlü ürünler, hem de hediyelikle ilgili bizim gibi birkaç ürünümüz var. Adıyamanlıları bekliyoruz.
Kameraya alın, çekiminizi yapabilirsiniz.
E, fuar e, güzel.
Talepler nasıl?
Adıyaman halkına teşekkür ediyoruz. Yoğunluk bayağı bir fazla. E, herkese hayırlı satışlar diliyorum bu arada. Allah herkesin satışlarını bol yapsın diyelim. E, onun dışında da Adıyaman e, halkının buraya gelmelerini bekliyorum. Bu güzel insanlar Türkiye'nin çeşitli yerlerinden gelip ürünlerini tanıtıyorlar. Onlara bir nevi yardım olarak, bir nevi de kendi işte yani kendi ev ihtiyaçlarını karşılamaları için buraya gelmelerini talep ediyorum. Herkese çok teşekkür ediyorum.
Biraz daha değerlendirebilir misiniz?
Valla e, fuarda beklentimiz şu anda iyi gidiyor ama e, sabahtan geçirdiğim elim bir kaza diyelim onu, kaza diyelim. E, fuarımızı etkilemeyeceğini düşünüyorum. Halkın yoğun ilgisine teşekkür ediyorum. İnşallah daha güzel olacak. Biz ürünlerimize güveniyoruz. Zaten Giresun geliyor. E, dünyanın en güzel fındığını satmaya çalışıyoruz.
Geçen yıl da gelmiş miydiniz?
Saygıdeğer Adıyamanların. Ben ilk defa geliyorum. Adıyaman halkı böyle bir ürün yemedi.
Beklentilerimiz çok iyi Adıyaman'dan, Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz. Beklentilerimiz çok iyi. Afyon sucuğu kasap sucuğudur, doğaldır.
Nedir bu?
Soya nişasta içermez, hiçbir katkı içermez. Gayet doğal bir sucuk.
Şimdi e, ben fuardan memnunum. Benim balım biraz, biraz pahalı olduğu için müşteri biraz çekiniyor. Bir de bu sahte ballara karşı biraz millet tedirgin. E, tezgahımıza yaklaştığı zaman e, yani tedirgin bir şekilde, şüpheli bir şekilde yaklaşıyor. Diyor acaba olamaz mı ki bu da şeker vermiş, işte ilaç vermiş, belki tarım arazisine yakın indirmiştir. Halbuki öyle bir şey yok. Biz tamamen doğal şartlarda tarım arazilerinden beş kilometre uzakta bu işi yapmaktayız. Kovanlarımızdan e, balık koyduğumuz kutularımıza kadar hepsi organiktir.
Fuarlar
Çok güzel, memnun kaldık. Her şey uygun. Düzenleyenlerde Allah razı olsun.
Gel anneciğim.